Ay, bu da ne?
Gel buraya.
Hayır. Ay, bu da ne? Hayır. Profesör Dad, Dadı Baba. Profesör, Profesör Dadı Bıyık. Aç bakalım telefonunu.
Alo, bu yakışır tatlı baba. Ne oldu?
Profesör Bıyık, hazır mısın?
Ne, neye hacıymış?
Ya bizim evi e, karıncalar basmış da ben de e, internette karınca yiyen bulamadım. Sipariş edecektim karınca yiyen, onu bulamadım. O yüzden acaba dedim Banned bizim bu karıncaları yer. Ya ne, ne diyorsun oğlum, bugün deney günü ya ya.
Ha, tamam abi hemen geliyorum.
Abi mi? Of ya. Abi diyor. Bir de ismimi söyle, ismimi söyle.
Gaffur?
Eee, delirtmeyin lan beni. İfşalamayın oğlum. Ben Profesör Dadı, Dadı, Dadı Baba.
Ha.
Sen Profesör Bıyık ve e, diğeri de Profesör neydi lan?
E, bö- böbrek miydi ya?
Oğlum akciğer değil miydi lan? Akciğer diye biliyorum ama.
Yok abi ya. P ile başlıyordu. Neydi?
Dalak, dalak.
Abi da- dayak P ile mi başlıyor?
Ha, e, bağırsak, bağırsak tamam.
O, o.
<laughs>
Pankreas, pankreas.
Aa, doğru, Profesör Pankreas. Tamam şimdi e, sen onu ara. E, beraber nereye gelin biliyor musun? Bizim bu roket havuzu var ya, oraya gelin, tamam mı?
Roket havucumu tamam abi geliyorum.
Abi mi? Lan çıldırtmayın lan beni. Yeter be, bunlardan nedir benim çektiğim ya? Allah Allah. Of, bir deney yapacağız yani, burnumdan getir diyorlar. Somon. Ne deneyi lan? Yoksa tahmin ettiğim şey mi? Devasa bir şey mi olacağım? Sorry Somon ama deneyimi seninle alakalı değil. Birazdan deneyimi açıklayacağım. Önce Bandit'la Necmi gelsin de. Hoppa. Oo, buraya, bunları kim koymuş ya? Neyse bir tane alayım ben. Evet, su roketin oraya geldim. Bakalım ilk kim gelecek?
Heh, heh. O bayı bu oy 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 oy.
He. <laughs> Oh, nereden geldin lan? Seni uçaktan mı indirdiler? Sen P U B G'deki o uçaklardan atlayan drop musun sen? Nesin lan böyle?
<laughs> Abi çatıdan geldim. Batman'im ben, Batman.
Batman mi? Lan benim sahibimin adı Batman. Hmm. <laughs> Gel gel lan, şaka yapıyorum, gel. Gel gel hadi hadi. Kuyuk dansı. Kuyuk kuyuk kuyuk. Puyu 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 puyu. <laughs> E, sanki bir eksik. Acaba kim kim?
Eee Profesör Pankreas. O da geliyor abi şimdi ya.
Daha deneyi açıklayacağız pisicikleri, hangi deney olduğunu, sonra deney malzemelerini alacağız. Deney yapacağız. Bir sürü işimiz var. Nerede bu?
Heh, heh, heh. Merhaba.
Merhaba merhaba bak da sen kimsin kardeş?
Benim işleri nasıl hatırlayamazsınız?
Banned mahallemize yeni biri mi geldi de onun bebeği mi bu? He?
O ya bir abi bence bunun annesini babasını bulalım biz. Kaybolmuş.
Oğlum kay kaybo kayıp mı oldun sen? He?
Ya benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu, tarihe de baktım. Bir Nisan değildi bugün.
Dur bir dakika. Senin adın ne?
Necmi tabii ki de.
Nasıl?
Necmi mi? <laughs> Bir dakika dur, senin Necmi olup olmadığını şimdi anlayız. Bir artı bir kaç eder?
Ee, on üç.
Anda Necmi, Necmi bu halinde lan ne oldu sana, yandın mı?
Yok abi ya. Birazcık Nutella'yı fazladan kaçırdım da.
Nutella'nın içine mi düştün lan?
Abi biraz düşmüş olabilirim. Tadı çok güzeldi.
Oh, mis gibi kokuyor. Ben de tadına birazcık bakayım mı? Gel buraya. Gel buraya.
Hayır.
Gel buraya.
Hepsi.
Rızım benim rızık zamanı. Bana yakala, sıkıştır şunu mis gibi fındıklı çikolatalı sarelle, e, Nutella, e, torku. Ağzımın suları aktı. Çabuk şifreyi söyle yoksa seni vallahi yerim. Çabuk.
Bu yapacak kuyruk.
Hmm, ko koyuk mu? Çok çok tanıdık geldi ama. E, bir dakika beklesin. Banned iki dakika gelsene.
Ne oldu abi?
Kanki gülmedi. Oğlum bu kuyruktu. Biz buna pankreas dedik ya la. <laughs>
Aa, Toy abi.
Abi mi? Oğlum abi ne lan? Oğlum ifşalama beni.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin.
Peki sen mi söylemek istersin yeni adını ben mi diyeyim? Hangimiz desin?
Abi ben desem olur mu ya? Çok merak.
Tamam hadi. Hadi del. Ee, Profesör Kuyruk. Sana ee, bir haberimiz var ama sevinecek misin, üzülecek misin bilmiyorum. Ay çok heyecanlıyım. E, haberi Banned verecek, ben değil, uzak durayım.
Senin yeni adın Profesör Pankreas.
Eyvah, Necmi Banned'ı yiyecek.
Hmm. Çok güzelmiş. Çok beğendim.
Ha? Be beğen beğendin mi cidden? <laughs> Gel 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 seni bir yiyeyim ya.
Evet.
Gel gel seni bir ısıram. Lan oğlum gel git lan benim o Nutella git. <laughs> Buraya gel bakayım Nutella. Yürüyen Nutella damlıyor, kokusu bile buraya geldi. Seni yiyeceğim, her türlü yiyeceğim Nutella. Deney profesör hiçbir şey umurumda değil. Gel buraya. Ham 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 ham. <laughs> Oğlum bu Nutella'nın tarihi mi geçikti Necmi? Allah Allah.
Ee, şey abi.
<laughs> Kokusu da çok kötü lan. <laughs> Ne lan bu?
Ee, ay, ka-
Ne oğlum bu?
Abi!
Ne oluyor?
ka- karışmış abi.
Ne oluyor? Ne kayışmış?
Abi!
Ne oluyor lan buradan da?
Abi!
Bu ay nereden çıktı fıyedi? Oğlum ben ne yedim lan?
Abi!
Ne yedim ben şimdi? Bana ne yedirdin?
Abi bu ayı var ya. Bu ayının patatesini yedin abi.
He? Ayı gelip patatesini mi yedim ayının?
<laughs>
Al sen de ayının pençesini yedin. Hu hu.
Sen kimsin lan? Oy! Abi ne yaptım?
A
Ayıyı öldürdüm. Abi bir sürü etimiz oldu. Kafayı abi.
Aa.
Uh, yemek.
Şimdi bir dakika. Üçümüz de ayının bir şeylerini yedik. Ben patatesini, Necmi pençesini, Banned da etini. Neden en güzel tarafını Banned yedi? Necmi saldır oğlum, saldır oğlum, saldır, saldır Necmi.
Dövüyoruz abi. Saldırıyorum abi.
Profesörler duyun.
Profesör, lan oğlum deneyi unuttuk. Gelin lan buraya, gelin. Eğlencenin zamanı mı şimdi ha? Ne eğlencesi?
E, hadi gelin şey oynayalım. Roket havuzunda en uzun kalmaca. Hadi gel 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 gel. Bakalım ilk, en son kim kalacak burada? Çıkan ben elendim desin, tamam mı?
Tamam.
Girişe gel, girişe gel, girişe gel. Önce oyunumuzu açıklayalım. Pisicikler, ben neden hala yeşilim ya?
Abi ayının patatesini yedirdiğim için olabilir mi?
Mantıklı ol olabilir yani, etkileri olabilir yani pisicikler. Daha önce yemedim. Neyse oyunumuzu açıklıyorum pisicikler şimdi. Üçümüz bu roket kudurmuş havuza gireceğiz. Ve en son hayatta kalan kazanacak. E, gel sen de Necmi. Bir, iki, üç. Çıkan ben elendim desin. Ben elendim desin, çıkın. Hayır çıkamam daha. Aha biri elendi. Aa Bandit, Bandit da gitti. Hadi Bandit git.
Ay.
Oğlum git lan. Lan git. Lan git.
Hayır.
Heh. Ah.
Elendim ben abi.
Hadi.
Hayır.
Aa işte bu. Hayır, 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 hayır. Hayır. <laughs> Oğlum hayır, ben kazanacağım. Git lan buradan. Git. Git bezine, bezine tükürdüm.
Hayır.
Kazandım mı?
Hayır.
Ben kazandım.
Hayır. Hayır abi. Ben hala düşmedim.
Oo, bana tebrik olsun.
Oy, ben kazandım.
Ya eğlencenin sırası mı ya? Allah Allah. Ne eğlence meğlence bırakın. Profesör Pankreas ve Profesör Bıyık karşıma geçin.
Geçiyorum abi.
Ya abi mi?
Merhamet edin efendim, merhamet edin efendim, merhamet edin efendim.
Tamam tamam tamam. Banned. Ay şey e, özür dilerim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Heh, Profesör Bıyık.
Evet, dinliyorum.
Ve Profesör Pankreas. İyi.
Evet, dinliyorum.
Bugünkü yapacağımız deneyimizi açıklayacağımız yere, yani deney havuzunun oraya ilk kim gidecek? Bari bunu kazanayım ya. Oo, işte bu. Ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Hayır, ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim.
İkinci Banned. Ay ben geldim, ben geldim, ben geldim.
İlk ben giydim, ilk ben giydim, ilk ben giydim. Ha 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 ha, ilk ben geldim.
Ben geldim Banned şey Profesör Bıyık, özür dilerim, merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Ben geldim.
Merhamet edin efendim.
Ettim ettim kalk kafayı. Ay ay merhamet edin efendim.
Ah.
Merhamet edin.
Tamam ettim ettim tamam kalk. O değil de Necmi nerede? Ay merhamet edin Necmi efendim. Profesör Pankreas ne, merhamet edin. Merhamet edin efendim.
Kabul ediyorum özrünü. Geldim profesör tatlı popo.
Hayret doğru dedi la. <laughs> Hala seni yiyesim geliyor ya da git bir banyo olsan acaba şu Nutella'lardan kurtulsam mı? Neyse gel gel şaka yapıyorum gel. Profesör e, Pankreas. Profesör Muz şey e, Profesör Bıyık merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Ettim ettim hadi.
Hadi o zaman gelin. E, Profesör Bıyık sen açıklar mısın sevgili pisiciklerimize bugün bu havuza ne deney yapacağımızı, havuza neleri dökeceğimizi, neleri döküp karıştıracağımızı, hadi çabuk.
Pisicikler, bugün nelere karıştıracağımızı söylemeden önce sizler tahmin edin. Yorumlara nelere karıştıracağımızı yazın. Bakalım doğru tahmin olacak mı? Tamam, şimdi doğruları söylüyorum. Oo, bugün Givanium'la Grimace Shake'i bu havuzun içinde karıştıracağız.
Bakın beyler bu sefer ilk ben giymem. Haberiniz olsun, geçen sefer beni oğlum melez bir yaratığa dönüştüm, o neydi la öyle?
Ay ya doğuyu doğuyu zor kurtardık abi şimdi doktor moktor derken ooo.
Tamam. E, bu sefer biz değil de babam gelince babamı sokalım, tamam mı? Biz karıştıralım havuzu, deneyimizi yapalım. A- Gel, a- akşam babamın gelmesini bekleyelim. Olur mu?
Olur.
Oluyor abi, çok mantıklı.
Tamam. E, o zaman hadi malzemeleri alalım. Hoppa. Atlayın arabalara. Bakalım bu sefer kim binebilecek? Geçen sefer şey bindiydi. Kim bindiydi? Banned. Bakalım bu sefer kim binecek? Bakalım bu sefer kim binecek? Kim binecek? Kim binecek? Aa!
Hayır.
E, Necmi'cim sen de arkamızdan artık pati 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 geleceksin.
Tamam profesör tatlı baba.
Eee nerede sipariş?
Hayır.
Malzemeler.
Ee,
Hemen geliyor abi.
Ama hızlı ama hızlı hadi.
abi abi gel abi. Sen gel abi, sen gel abi. Sen gel abi.
Ne oldu Banned, ne var ne he?
Abi bak burada kutuyu görüyor musun?
Uh-oh, evet.
Abi bu kutu ne biliyor musun? Abi çok güzel bir kutu. Baksana şöyle üstündeki bantı falan. Oo.
E, ya, yani ne anlamam gerekiyor, içinde değerli bir şey mi var?
Hayır abi, kutu çok güzel sadece.
Kutu çok güzel.
E, evet değil mi abi?
Bak şöyle yapalım mı? Ben bu kutu alayım. Senin kafana geçireyim he. Daha güzel oluyor he. Dalga geçiyor bir de benimle kutu çok güzel diye. Aha malzemeler gelmiş. Hadi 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 malzemeler alıp taşın hadi arabanın içine hadi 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 hadi. Hoppa. Hadi hadi bip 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 hadi.
Oy bindim abi. Hadi sür.
Oh tamam Necmi hadi hadi mamulleri yükledik.
E,
Deney malzemelerini gel sen de. Anam anahtarı düşürdüm gene. Eyvah. Necmi anahtarı ver lan, anahtar düştü.
Al abi al. Abi duy duy. Soktum abi anahtarı.
Ha tamam hadi.
Profesör pankreas.
Profesör bıyık.
Ve Profesör Dadı, Dadı baba. E bana oğlum sendeki Givanium muydu grimaceshake miydi, hangisi, ben karıştırdım lan.
Benimki güvenyumdu.
Oğlum emin misin? Bir, bir tadına baksana kankam ya. Bir şey olacak mı? Hadi bir bakalım hadi.
Bu ya bir bakayım şöyle. Güvenyum abi, güvenyum evet.
<laughs> Oğlum Givanium'un tadını nereden biliyorsun? Daha önce içtin mi?
Şaka yapıyorum abi, içmedim tabii ki ya ya.
Ay bir an oğlum korktum. E neyse artık. O zaman ben bu elimdeki bilmediğim deney malzemesini fırlatıyorum. Bakalım grimaceshake miymiş? Givanium muymuş? Hoppa!
Bubuli.
Grimaceshake çekmiş. Ben de seninki de Givanium kankam. Fırlat hadi.
Fırlatıyorum. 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 Hoppa.
Oo! Yeşil ve mor kayışımı birazdan acaba nasıl olacak bu havuz, çok merak ediyorum. Ay.
Bu, ay bu cebimdeki beni rahatsız eden şey ne? Ay ay kurabiyemiş ya. Bu ne saçma bir şey. Hoppa.
Oyun kurabiye saçma bir şey mi? Niye suya atıyorsun? Kurabiye.
Hayır gitme.
Şey Profesör Bıyık nerede?
Abi bence hiç arkana bakmadan kaç.
Ya ne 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 diyor saçmalıyorsun? Ay bu da ne?
Gel buraya.
Hayır. Ay bu da ne? Hayır.
Oy. Oy. Ben bu havuca niye atladım ya valla. Çok kötü oldum. Neyse kustum, rahatladım valla. Tuvalete artık kimse giymez. Eski boydu. Ben kaçayım buradan kimse fark etmeden.
Bıcı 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 bıcı.
Heh. Bir dakika, telefon çalıyor.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
<laughs>
Sen şimdi Profesör Dadlı Babo deyince senin Necmi olduğun ortaya çıkacak. Çünkü bu şifreyi sadece sen biliyorsun.
Ben bilmiyorum.
Ha tamam. <laughs>
E yavrum sen Nutella mı yedin? Allah'ım ben gidiyorum abi ya.
Tamam abi abi gitme.
Abi gitme tamam.
Daha Lora hakim değil ya.
Lor peynir. <laughs>
Ne? Ne?
<laughs> Lor peynir.
Ne? Ne dedi? Ne?
Lor peynir.
Lor peynir.
Kim lan o bana vuran?
<laughs>
Aa, ne?
Abi ah.
<laughs> Ne oluyor oğlum? İki dakika gittim, bu ne Necmi? Necmi, Freddy'yi kim çağırdı? Freddy Mayday! Kanka Profesör Kuyruk.
Bir saniye abi.
Yemek yiyor arkada. Oy.
Tamam abi geliyorum.
Oy geldik abi. Giriş burada değil ki abi.
Gel abicim.
Giriş burada değil.
Giriş burası oğlum. Burası giriş.
Hayır.
Şurası abi. Şurası.
Neresi?
Gel.
Şurası abi.
He. <laughs>
<laughs>
Şey ben zaten em, em, burayı bura, orası çıkış dedim. Ben burası giriş dedim. Korna çalmıyor.
Ne kornası?
Korna.
Ne kornası?
Ha, araba çalışmamış ki. Lan araba çalışmıyor.
Nasıl? <laughs>
Oğlum korna çalışmıyor.
Anahtar bende değil, bana bakmayın. Ha Necmi anahtar yok. Anahtar kimde?
Anahtar takılı. Anahtar yok değilmiş. Anahtar banned'da.
Bana ver.
Elimdeydi gördüm.
Bende değil.
Ya, anahtar burada.
He ver.
Takıyorum abi.
Tak gülüm.
Aa, yedim.
<laughs> Oğlum şaka mısın?
<laughs>
Arabanın anahtarı kayboldu. Anahtarı sipariş verdik. Anahtarı yedin. Yedin yani.
Abi <clears throat> bu arada öncekinde de yedim sanırsam yanlışlıkla.
Anahtarı yedin. Afiyet olsun kral.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.